İşaretle bu arada.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Kayseri'deyiz.
Kayseri'den selam.
Şu anda ne yapıyoruz?
Caravelle tanıtıyoruz.
Evet, statüyü değiştirdik. Şu anda
Yeni iş arkadaşım.
Dolmuşçuluk.
evet, işi yine değiştirdim. <laughs> İşi yine değiştirdim. Şu anda artık Caravelle şoförlük yapacağım. VIP hizmetinizdeyiz her zaman.
Evet.
Ondan sonra dedik ki böyle buluştuk böyle hep beraber.
Arkadaşlar yakaladım Kayseri'de.
Yakaladınız. Kendinizi tanıtın.
Ben Mustafa Küçük. Yahyalı'da Türkçe öğretmeniyim. Tarık kardeşimi takip ediyoruz yollarda, YouTube'da, Instagram'da. Öyle yani. Burada denk getirdik. İşte bir tanıştık, muhabbet ettik. Aracımıza buyur ettik. <laughs> Dedim bari bir aracın tanıtımını yapalım. Tanıtımını yapalım.
İnceleyelim, takılalım yani. Hani öyle tanıtıp da hani tanıtmadan önce böyle bir incelemedik hani arabam böyle neresinde böyle ne vardır bilmem ne.
Önce Evet.
Hani şimdi de öyle deyince şey oluyor.
Evet. Hmm.
İşte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Ondan sonra sen ne bileyim hani arabayı tam dört dörtlük bir şey yapmıyoruz.
Hmm.
De biz şimdi şöyle bir gezinti yapacağız yani böyle Kayseri'de.
Tabii şimdi burada unuttuğumuz olur. İşte söyleyebildiğimizi söyleyeceğiz. Eksik kalanlarda azımızı çoğa sayın.
Aynen. Öncelikle hemen şöyle
Oturuş pozisyonumuz nasıl Tarık Bey?
gezinti moduna geçeceğimiz zaman ben şimdi mesela yükseklik var değil mi?
Koltuk yükseklik ileri geri iyi mi? Direksiyon pozisyonu iyi mi? Şu an en yüksekte normalde.
Ben mesela yüksek pek sevmiyorum.
Ben genelde bayağı yükseltiyorum. Ağır vasıta merakımızdan dolayı.
Bayağı da iniyor bu arada. Bu son.
İndiği zaman biraz daha ileri alman gerekiyor.
Evet.
Böyle.
İkinci şey direksiyon.
Hı hı.
O da iner herhalde.
İner.
Bu kadar.
Yükseklik ve derinlik ayarlı bu kadar.
O da var.
Hmm.
Geri de geliyor.
Evet. Bu şekilde.
Tamam. Ayarları da bozuyoruz ama.
Hiç önemli değil.
<laughs> Daha sonrasında arabamızı zaten çalıştırdık.
Tamam. Başka ayarlayacak bir şey. Kol dayamalar tamam.
Kol dayamalar burada da mı var?
Çift tarafta hem yolcu koltuğunda
Ulan çoğu tırda bile yok be.
hem sürücü koltuğunda hem yolcu koltuğunda çift taraflı kol dayama var.
Vallahi.
Şu işi yapabiliyorsun sen, Renault'da yapıyordun ya. <laughs> Çok rahat.
Aha.
Gerçi şoför yapamıyor da.
Gerçi bir de şöyle bir şey var. Arkadaşımız arabaya arkadaşlar o kadar temiz bakıyor ki.
Hmm.
Ben ilk önce arabaya
Evet.
Şöyle göstereyim.
binerken evet şöyle ayaklarımıza bakabilirsiniz. İlk önce arabaya binerken dedi ki ayakkabıları dedi çıkarıyoruz.
Basamakta bırakalım ayakkabıyı dedim. Çünkü arkadaşlar yabancı değil bu şeylere.
Ben şaka yapıyor zannettim ama şaka maka.
Şu an sadece far yıkama, farı sildi.
Ha, onları bilmedim ben.
Bir daha basarsan ikinci, biraz uzun basman lazım.
İlkinde farları mı yapıyor?
Tabii. Aracımız led farlı olduğu için led farlarda far yıkama sisteminin olması zorunlu. Bunda yağmurlu havalarda ilk su fışkırtmada önce farları siliyor, sonra bunu siliyor.
Her seferinde farları siliyor yani.
Her 5 silmede bir farı siliyor. Su fışkırtma.
Arabamız kaç motor?
Aracımız Volkswagen artık standart 2000 motor, 1968 santimetre küp.
Kaç beygir?
150 beygir, 340 Nm tork var. 6 ileri şanzıman var. Özel düz vites siparişim. Bakın çok yakışıklı. Gördüğünüz gibi otomatik vites hiç tarzımız değil.
<laughs> Adam.
Ama arkadaşlar kızmasın bunlara.
Yok canım, sonuçta
<laughs> Tabii otomatikçiler oluyor falan yani. <laughs>
adam kendine araba alırken manuel istediği için manuel araba almış.
Evet. Şöyle madem öyle genel görünüm arkadaşlar, 2016'da buralar böyle kapaklı hale geldi. Daha önce açıktı. Şurada bir gözümüz var. USB girişimiz burada. Telefon şarjını buradan yapıyoruz.
Bu orijinal mi?
Orijinal tabii hepsi. Burası soğutmalı torpido gözümüz. Soğutma kanalımız burada. Işıklı aynı zamanda. Diğerlerinde ışık yok maalesef. Burası telefonu buraya koyuyoruz.
Bu da güzel olmuş kapak olması.
Tabii kapaklı. Çakmak soketimiz burada.
Burada da ne var?
Burası bardaklık. Bardak koyma yeri.
Aynen.
Bir de bir diğer şişe tutucu. Burada da soğutucu kanal var. Yani klima ünitesi buradan üflüyor. Buradaki gibi aynı şekilde.
Vay be. Bu iyiymiş ha.
Böyle yani 2010 yok, başka bitti.
Başka burada var mı? <laughs> Ama bayağı bayağı koymuşlar.
Direksiyon iyi.
Direksiyonumuz çok fonksiyonlu direksiyon simidi. Bu sağ taraftan işte telefon ögelerini kumanda edebiliyoruz. Şu an hatta benim telefonda, ha benimki bağlı değil. Bluetooth'u açtığın zaman direkt bağlanıyor.
Evet.
Bu tarafta da hız sabitleyicimiz. İşte ses açma kapama radyonun. Burada medyayı ileri geri oynatma. Bu kadar yani.
İşte CD'de ise şarkı değiştirme, radyoda kanal değiştirme falan.
Aynı şekilde ileri geri alıyorsun. Tabi. Aynı zamanda burası çok fonksiyonlu göstergeyi de kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şu an mesela ne diyor? AdBlue 2400 kilometre.
Evet arkadaşlar, arabamızda AdBlue var bu arada. Euro 6 motor olduğu için.
AdBlue Euro motor. Şöyle bakarsak işte mesafemiz, ortalama hızımız 41 demiş. Hızımız 0 kilometre çünkü duruyoruz arkadaşlar. <laughs> Yağ sıcaklığı 60. Sürüş süresi diyor işte ilk ne kadar yapmışız. İşte sıfırladıktan sonra 14 saat sürmüşüm falan.
Ha, trip metreler.
Hı. Böyle yani şu an 1 litre tüketiyor. Çünkü klimamız açık. Hava şöyle 26 derece yazıyor.
Klimayı bir kapatsana.
Klimayı kapatayım. Hem motor devri düşer. Bak şu an 1000'de.
Evet, 0.7 litre. Evet.
0.6 falan normal dururken 0.5 ısınmış bir motorda. Bu şekilde yani.
Aynen.
Başka göstereceğimiz ortalama tüketimler burada. Ben hesaplı gittiğim için 5.9 yazıyor şu an. Böyle arkadaşlar 70 litre yakıt depomuz var.
Evet, bir de aracımızda şöyle bir şey var.
Ne var aracımızda?
Bakın şöyle şurada.
Evet.
Aracımızda webasto da mevcut.
Aynı şekilde Caravellerin hepsinde standart webasto var. Biz kumandasını taktırdık hariciyi kullanabilmek için. Böyle yani. Yağmur sensörümüz. Şöyle açtığımız zaman yağmur sıklığını şuradan ayarlıyoruz.
Evet. O kendi sensörleri var mı?
Burada damla miktarına göre daha sık silmesini istersek şu üstteki tuşu işte sola doğru getirdiğimiz zaman Her bir işte damlayı daha fazla siliyor. Şöyle çektiğim zaman sola doğru.
Daha az.
Evet, daha fazla yağmurda silmeye başlıyor.
Arka taraflarda, ön tarafta bir şey kalmadı herhalde.
Önde bir şey kaldı mı?
Şu tavana hasta oldum ben.
Şey var, önde şunlar var arkadaşlar. Onu şurada mikrofonumuz var. Caravellerde işte telefon bağlantısında, telefon görüşmesi esnasında oradan sesi alıyor.
Ne mikrofonu o? Ha. Bunu açınca ışık yanıyor.
Evet. Bir de arkadaşlar 2000 TL verip servise özelliğini açtırırsanız direksiyondaki şu tuşu gösterelim. Buradan hem sesli komut yapıyorsun, hem de sürücünün sesini arkadaki yolculara radyo hoparlörü üzerinden, hoparlörler üzerinden bilmiyorum, bir özelliğini açtırıyorsun ona.
Sesli komut. Niye 2000 liraya ne yapıyorlarmış?
Elektrikli ses yükseltme diye bir özellik var. Öyle.
Daha sonra ne diyordun?
Aynalar var. Aynalarımız işte katlanır ayna. Caravellerde bilenler biliyor.
He, onu şöyle şöyle.
Bilmeyenler için anlatıyoruz tabi. Orada kolu sola doğru çevirdiğin zaman aynaları böyle katlıyor. Şu kademeye getirdiğimiz zaman ayna ısıtması böyle, yani diğerlerde yükseklik ayarı filan.
Aynen, bunlar normal.
Evet.
Evet, şu arka tarafı da gösterelim ya. Vallahi ben şu tavana hasta oldum.
Bir de arkayı gösterelim, ondan sonra soruları alalım. Şuradan arkadaşlar burayı bir göstersene canım. Okuma lambalarımız. Şuraya şu an kapıya bağlı iç ışıklandırma. Şöyle açtığımız zaman
Tabi onlar bağımsız yakabiliyor herhalde orada.
evet, bağımsız yanıyor. En arkada yanıyor da ben en arkayı kapattıydım ikiliyi.
He, bak bak burada da var kumandalar Canberk.
Böyle. Tabii.
Aynen öyle.
Üstte aynı zamanda klima ünitesini arkada oturan yolcular kendileri kontrol edebiliyor.
Kendileri bağımsız olarak. O zaman mevsimsel klima var.
Bunda tabii klima 3 bölgeli. Bir sürücü için, bir ön yolcu için, bir de arka bölüm için. Burada okuma lambaları, onları da şöyle verebilirsin üstte. Her bir tabii çevirdiğin
Dönüyor mu onlar?
Ha şeye göre çevirdikçe.
zaman okuma lambası bunlardan hariç yanar. Hariç yanıp söner.
He.
Bu şekilde. Caravelle'in farkı neydir işte bazı arkadaşlar transporter'dan farkları bunlar. Yan perdeler.
Konfora yönelik yani, genelde caravelle konfora yönelik.
Ya, evet, yan perde.
Mesela transporterların çoğunda arkadaşlar buralarda, yani tam bilmiyorum ama buralarda hep metal görürsünüz.
Stor. Metal. Evet.
Bakın bu arabada metal yok.
Döşeme bunlar.
Aynen, komple döşeme.
Arkada 3 sıra koltuğumuz var. Birinin sırtını yatırdım şu an.
Koltuk ısıtmalarımız
Koltuk ısıtma yok. Webasto olduğu için ben koltuk ısıtma istemedim.
Webasto olduğu için sen tercih etmedin.
Zaten Webasto'ya kumanda yaptıracağım diye ben onu kafaya koymuştum.
Evet arkadaşlar öyle.
Durumlar böyle. Soru varsa sorularını alalım.
Soru varsa yavaştan sen oku oku anlatsın.
Sonra test sürüşüne çıkıyoruz.
Yavaş yavaş gezelim. Sen soru varsa oku.
Soru daha şu an yazan neden yok ya.
Soru soran yok herhalde. Belki de izleyen yok. <laughs>
Yok, 42 kişi var.
Ya bildirim bana gelmiyor.
Vallahi arkadaşlar yani onunla alakalı kesinlikle böyle bir bilgim yok.
Yüklendikten sonra geliyor. Evet. Engelledin mi yoksa beni? <laughs>
Evet.
Gidiyoruz bakalım.
Yaş yerlere basma.
Nasıl yapalım şimdi? Uçalım mı?
Bilmiyorum, istediğin gibi fark etmez. Şoför sensin.
Klimayı çevirene de.
Ha, klimamızı.
Vallahi.
Fiyatı ne kadar diye sormuşlar.
Arkadaşlar girmiyormuşuz fiyata.
Fiyatlara bence girmeyin.
<laughs> Şeyden ya bunun bak şöyle ha, Volkswagen bayilerini öğrenebilirsin.
Arkadaşlar bu yani Volkswagen bayilerinden öğrenebilirsiniz.
Çok fazla indirim yapmıyorlar zaten. Bunun sadece arkadaşlar opsiyonel donanım LED far var. Onun içinde 6000 liraya yakın bir fark verdik. Onun haricinde işte liste fiyatı şu an 136.000 lira olması lazım. Standart donanımlı.
Şehir içi tüketimi.
Bunun şehir içi tüketimi arkadaşlar, tüketim mevzu, ben yakıtı biraz tasarruflu kullanırım. Sert sürüş yapmam. Şehir içinde 7 litreyi yakar. Benim için yani yumuşak kullananlar için hep söylüyorum. 7 litre 8 litre geçebilir yani şehir İstanbul trafiği ise mesela daha da geçer.
Peki daha da böyle sert kullansan 10 litre geçer mi?
Ama 10 litreyi buldurabilirsin yani 10 litreyi bulduracaktır bazı arkadaşlar. Ona göre alsınlar. Uzun yol dersen uzun yolda da 7 litrenin altına iner. 6-7 litre de arasında uzun yolda yakar yani. Ha öte yandan şunu söyleyeyim. 140 kilometre saatle İstanbul Nevşehir yaptık. 8 litre yaktı. Klima dahil. Yani iki kişiyle. Böyle yani 140'la gitmem 110'la giderim 90'la giderim dersen. Yok ben 5. vitese atar 80'la giderim dersen. Yani gitgide düşürürsün yakıtı.
Yeşil yanıyor, güzel.
Devam edelim abi. Başka arkadaşlar merak ettiğiniz.
Onun dışında
Aslında bir de şöyle bir dışını bir gösterseydin Canberk.
Ha olur.
işte dışını göstermek için aynı yere durmamız lazım. Burası tam şehrin ortası abi.
Ha.
Burada bize bir çarparlar. Ondan sonra her tarafımız
Aynen, sen bence bir de şu video hemen sıkıntıya düşmeden dışını da göster. Aa işte şöyle şurada gösterelim şöyle dışını.
Şuraya burada bir çek bakalım.
araç sahibine armağan ediyoruz.
Senin o kapın nasıl açılıyor?
Sürgülü kapı yalnız bak.
Kapı otomatik miydi?
Şuradan açılıyor.
Çekince açılıyor.
Burası arkadaşlar otomatikten çıkarmak için şuna basıyoruz. Şu an elle açılır.
Tamam.
Bunu kapat.
Otomatik bir açalım. Bak bakayım Canberk oraya.
Şu an basıyoruz düğmeye.
Basalım.
Buradan da açılabilir, düğmeden de. Şöyle hafif çektiğimiz zaman açıyor.
Bir kere dokundum otomatikman açılıyor zaten.
Oo, bayağı da hızlı açtı. Tamam.
Aynen öyle.
Tamam Canberk bir şey yap.
Şeye patrona verelim. Kendi aracını kendi tanısın şimdi.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ya tanıtıp da şey yapacak ya.
Sen şöyle göster, ben de anlatayım istersen.
Gel gel sen de gel.
Oh. Al başla. Tarık.
Çekim devam ediyor değil mi?
He, devam devam.
Evet arkadaşlar şu an hava hafif karardığı için farlar otomatik yandı. Sisleri sen mi yaktın?
Yok yok, yanlış olmasın. Hepsini ben yaktım.
Nasıl? Ha sen Tarık yapmış, tamam.
<laughs> Ben böyle.
Ama yanar, normalde yanması lazım zaten.
Aynen.
Ön sis lambalarımız yanıyor. Şu an şeyler de ledler kırpıyor gibi görünüyor.
Bu ledler kırpıyor gibi görünüyor da.
Kırpmıyor aslında. Sen bir tutsana bir dakika. Bir kapatayım. Ledler o zaman şey yapın.
Nasıl?
Ha bak şimdi kırpmıyor.
Ha, şu an gündüz sürüş farları. Farları kapattım.
Ha bu gündüz modu.
Ha, gündüz farı. Farları açıyorum.
Aç bakalım. Aynen arkadaşlar, çok güzel farları var arabanın.
Yolun kenarında da şimdi gürültü çıkacak.
Araba yok yok, o şey yapar.
Neyse. Şöyle gel yandan. Aracımızı kapatıyoruz. Ha, kapatmaktan bir engelle karşılaşırsa direkt açar. Tamam.
Ha, onu bir daha yapsana abi. <laughs> Parmak işe yaramadı elini tutunca.
Bir daha deneyelim. Parmak şey yaramadı arkadaşlar. Bir de şunu da deneyelim.
Ha bakın hani az bir şey engelle karşılaştığı zaman hemen kapıyı geri şey yapıyor. Tabi bunda şimdi caravelle koltuk modu falan filan.
Tabii açın. Şu devasa bagajımızı
Evet, bagajımız böyle.
bu kadarcık.
Bagajımız pek yok.
Tabanda da bir 30 santim genişlikte bir şey var işte.
Yani sonuçta arabanın içi böyle genel olarak bir şey olduğu için, bir genişlik olduğu için arabada öyle bagaj magaj.
Evet. Aynen. Şu lambayı da şuradan mesela yapabiliriz. Şu an kapıya bağladım.
Aynen.
Böyle.
Arkadaşlar var ya, şu tavan lambalarına hasta oldum ha. Bak bak.
Evet, iki sıra üfleç. Onlar güzel. Bir de yerde var. Şurada ayak bölümüne de üflemesi var. O yönden ses sistemi olarak güzel. Arkadaki hoparlörler de güzel, yeterli oluyor. O yönden iyi. Bu da içeriden bagaj açma.
Ne bu? Ha, bagajı açmak için.
Bagajı içeriden açma.
Ha.
Bazılarında elektrikli de var. Ben almadım elektrikli donanım. Arka sis lambası. Şu çift. Böyle. Bir de geri vitese takayım, onu göster.
Yakışıklı ya. Evet, geri vites. Geri vites de yukarıda. Böyle bu şekilde. Yalnız şu paspaslar olmamış.
Standart ya.
Ya standartla paspaslar yakışıklı durmuyor. Başkan sen bu paspasları söktür. Ne bileyim çirkin duruyor ya.
Ha.
Evet arkadaşlar böyle.
Ayakkabımızı da giymiyoruz.
Bakın ayakkabıları adam harbiden basamakta çıkarıyor. Arabanın içi pırıl pırıl.
Uzun yol şoförler böyle yapıyor.
Bakın şöyle şuraya da caravelle falan böyle yazmışlar.
Evet. Donanımlarında yazıyor. Caravelle yazılı basamak aydınlatması. Çok önemli ya.
Aynen abi, basamak aydınlatma falan. Evet harika.
Arabamız bu arkadaşlar.
Hadi o zaman tıngır mıngır az daha gidelim.
Evet. Gidelim.
Az daha gidelim.
Görüntümüzü kaydırmayalım. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz.
2017 özelliği bu.
Evet Canberk.
Evet.
<laughs>
Ne diyor oradaki arkadaşlar başka?
Arkada da bir tane sürgülü camımız var açılabilen.
Kemerimizi de takalım bari.
Orası.
Neresi sürgülü cam?
Evet, emniyet kemeri hayat kurtarır. Şu.
Aynen.
Ha, yana doğru açıyor. Ben de aşağı doğru açılıyor.
Yok yan sürgülü cam. Ha, tamam. Arka bölümü buradan da kontrol edebiliyoruz. Şu geri rear tuşuna bastığımız zaman şu an arkayı kumanda ediyor. Şuna bastığımız zaman sürücü sınıf, sürücü tarafı sıcaklık, konfor ayarı bütün bölgeler için geçerli. Öyle yani bu klima zaten. Bu kadar. TRT FM genelde TRT FM gidiyor.
Telife takılıyor ama. Öyle bir sorun var.
Öyle mi? Yapma ya.
Tabii.
Şarkılar takılıyor doğru.
Aynen öyle, telife takılıyor.
Evet.
Var mı merak ettikleri başka bir şey?
Ekstradan da böyle bir şekil bir görüntüsü var arabanın. Hani Audi'nin önüne çıktık ama adam pek tepki vermedi yani.
Hmm. Hmm.
Yine hani böyle bir klasmanı var yani arabanın.
Evet, nasıl ilk sürüş izlenimleriniz?
Vallahi araba güzel ya. Hani Transporter'dan harbiden bayağı güzel yani.
Hı hı. Ses almıyor içine o yönden çok güzel.
Aynen Transporter var.
Ses yalıtımı, ısı yalıtımı çok güzel. Mesela güneşin altında falan kalsın öyle yanmaz.
İstopette start stop var.
Start stop var. Maalesef ben pek sevmiyorum bunu özellikle de şuradan kapatıyoruz ya.
<laughs> Bir an dedim lan ne oluyor?
Buraya bastığımız zaman devre dışı kalıyor.
Manuel arabada pek sarmaz. Start stop.
Hmm.
Hani otomatik olsa o kadar şey yapmaz yani.
Evet. Evet.
Bir tane DAF mı çıkıyor oradan?
Aynen bir tane DAF geliyor.
Sarı DAF, zalim DAF.
Şuraya atalım.
Evet, neredesiniz diye soruyorlar. Eski sanayi Kayseri.
Kayseri. Kayseri.
Akşam da Kayseri'deyiz. İnşallah sabaha kadar Kayseri'deyiz. İnşallah. Sarı laf gidiyor, sarı laf. Sıkıştırdı herkesi.
Evet.
Ya
Arabayla alakalı. Başka bir şey kaldı mı?
Arabayla alaka.
Gözlük yerim burası.
He.
yok ya, burada normalde açılır oluyor ama diğer Volkswagen'lerde, Caravellerde burayı kapalı yapmışlar nedense.
Tıra evin bahçesine koyduk arkadaşlar.
Burada hiçbir şey yok.
Ford evin bahçesinde yatıyor.
Hmm.
Ha, milli soru geldi Tarık abi.
Ha.
Abi Mert'ini bıraktın mı?
Abi Mert'uru <laughs> bıraktım.
<laughs>
Ertuğrul.
Çok övüyordun ya, o yüzden niye bıraktın diye şaşırmışlar.
Vallahi övmekten ziyade
Hmm.
Bunda taktuk
Ya
hani tabi
sesler yok ya.
rahatlığı olarak söylüyordun ya.
rahatlığı rahat, ona bir şey dediğimiz yok.
Acele olmaması çok güzel. Yani şoför açısından o sürekli mal yetiştirme derdi veya bir yere yetiştirme telaşı insan strese sokar.
Aynen öyle.
Ama demek ki başka güzel yanları var mevzunun. <laughs>
Ford'u hala bir tanıtamadınız diyorlar. Ford bir kendi şey...
Ford'u tanıtmayı canı istemiyor adamlar.
Ford'u tanıtacağız ya.
<laughs>
Ford'u tanıtacağız da Ford bir totozunun üstünde durabilse.
Orasını burasını topluyoruz Ford'u.
Evet. Hmm. Skyline'ı tanıtamadan gitti.
Şey mi, 380'i mi? Ya annesini tanıtacağım, bir şey yok ki onda.
Hmm. Olsun, bilmeyene tanıtmak.
Scania'larda şey yok yani, hani öyle aşırı böyle fark yok.
Hmm.
Her şey aynı.
Hmm.
Ya mesela tanıtma yönünden hani şu şey muhabbeti var ya, hani bak şu mesela.
Evet. Hı hı.
Hani içerideki hava dolaşsın.
Evet.
O P380'de o bile yok.
Allah Allah. İç sirkülasyon yok.
Yok. Yok öyle bir şey yok. Sadece dışarıdan gelen hava klasik standart.
Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Vallahi benim bir suçum yok. Ben gayet şeridimde gidiyorum tıngır mıngır.
Ramazan dolayısıyla kapalıyız. Geceleri fazla şey yapamıyoruz.
He.
Yalnız tırdan sonra harbiden birazcık şey yapıyorum yani. Böyle bir pedallar medallar çok değişik geliyor.
Tabii her arabanın kendine göre bir tarzı oluyor. Onu birkaç kullanımdan sonra alışıyor. Bir de vitesli kullanmadığı için arkadaş epeydir.
Aynen.
<laughs> Unuttu. Mertur da öğreniyordu tam vitesi. Bırak. <laughs>
Ama harbiden şey ya, araba böyle kimler alsın diye bir şey derler ya.
Evet.
Böyle hani gerçi abimiz şey yine de almış kendi hevesiyle.
Hmm.
Hani gerçi senin böyle beğendiğin araba ama böyle bana böyle hep böyle şey böyle aile arabası böyle.
Hmm.
Rahat rahat böyle bir aile, çoluk çocuk falan. Böyle alacaksın böyle gideceksin yani.
Uzun yol tatil için güzel. Ha ben şehir içinde de zorlandım. Şehir içinde de sürüyorum var ya.
Şehir içinde de çok kıvrak bunlar ya.
Ha sorun yok.
Dönüleri gerçekten çok fazla bunların.
Evet, halen daha 4'teymişiz.
Hmm. Daha bu 6. viteste şey yapar.
5 yaptık.
6. viteste 2500 devir dediği zaman 150 ile gidiyor oluyorsun.
Bakın tam yüzde 1250 devir mi? Öyle bir şey.
Evet.
6. vites.
Valla Tarık'a bakıyoruz ya bakıyoruz. Ondan yüzüne can gelmiş.
Allah Allah.
Allah Allah. Severek bakıyoruz. <laughs>
Öyle işte arkadaşlar. Caravelle incelememiz böyle.
Bahaneyle de ufaktan bir Kayseri turu oldu ha.
Aynen, bahaneyle de bir şöyle hem de arabaya bakıyoruz falan.
Hmm. Evet.
Böyle araba böyle teslim ederken var ya, şunları falan böyle bakarlardı böyle, burada da bir çizik var mı bilmem ne var ya.
Hı hı.
Hoppa.
Yalnız ben bu yolları sanki hatırlıyorum.
Buradan sen ne geçtiydik işte şeye Passat almaya geldiydik ya sen Mertur'daki şeyde buraya. Bu yoldan geçtik, şu ışıklardan döndük.
Şu ışıklardan döndük. Evet. Arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize tekrardan teşekkür ediyoruz.
Sorular olursa yorum bölümüne yazmayı unutmayın.
Evet. Yoruma yazın. Her türlü oradan yazı çıkar.
Hem ben cevaplarım hem Tarık.
Sıkıntı yok. Arabanın sahibi burada. Arabayla alakalı sorularınızı her türlü ulaşabilirsiniz şeyden, yorumlardan.
Aynen.
Instagram üzerinden hesaplarını yazarız.
Instagram'da olur.
Instagram hesaplarımızı da yazalım.
Evet.
Gizli kimliğimi artık yakında dışarıya çıkartacağım. Eninde sonunda çıkacağım ortaya.
Gizli kimlik. İyi hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Cümleten iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.